Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah şöyle buyuruyor. Akrabu ma yekunul abdu min rabbihi ve huve sacidun fe eksirid dua. Kulun Rabbine en yakın olduğu an secde halidir. Öyleyse secdede iken çokça dua ediniz. Evet, Rabbimize en yakın olduğumuz an secde halidir. Eğildikçe başlar manen yükselir. Allah'ın huzurunda eğildikçe insan özgürleşir aslında. Kula kul olmamayı ikrar etmiş olur. Yalnız Rabbül Alemin, alemlerin Rabbinin önünde eğilmiş olur. Yalnız Rabbül Alemin'in önünde secdeye yatmış olur. Evet, Allah Resulü de buyuruyor ki, kulun Rabbine en yakın olduğu an secde halidir. Öyleyse secdede çokça dua ediniz buyuruyor. İnne hazihi salatu la yasluhu fiha şey'un min kelamin nas. İnnemâ huve't tesbihu ve't tekbir ve kırâetul Kur'an. Namazda insan sözü konuşmak uygun olmaz diyor Resulullah. Namaz ancak tesbihtir, tekbirdir ve Kur'an okumaktır. Öyleyse namaz kılarken, namazın içerisindeyken dünya kelamı konuşmayız ya da günlük konuşmalarımızı yapmayız. Namaz tekbirden, tesbihten ve Kur'an okumaktan ibarettir. Namaza durduğumuz zaman Allah ile buluşmuşuz demektir. Kur'an okuduğumuz zaman Allah ile konuşuyormuşuz gibi hissetmemiz gerekir. Evet, namazda iken dünyayı arkamıza atıp Allah'ın huzuruna geldiğimiz anda onun huzurundayız ve artık sanki dünya ile ilişiğimiz kesilmiş gibi namaz kılmalıyız. Halimizi Allah'a arz etmeliyiz. Kalbimizi, gönlümüzü ona açmalıyız. Allahu Ekber diyerek başlıyoruz. Allah en büyüktür sözü ile namaza başlıyoruz. Ve onun huzurunda Fatiha'yı okumaya başlıyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a olsun.
Rahman ve Rahim olan, din gününün sahibi olan Allah'a olsun. Ancak sana ibadet ederiz ve ancak senden yardım isteriz ya Rabbi. Bizi doğru yola ilet Allah'ım. Üzerlerine nimet vermiş olduklarının yoluna ilet. Ama gadap edilenlerin ya da sapanların yoluna iletme ya Rabbi diye Fatiha'yı okuyarak namazımızı kılıyoruz. Her gün beş vakit namazda ve her rekatında bu duayı, Fatiha'yı tekrar ediyoruz. Tekrar tekrar aslında Allahü Teala'ya imanımızı ikrar ediyoruz. Ya Rabbi, ancak sana ibadet ederiz. Ancak biz senin kulunuz ve biz ancak senden yardım isteriz ya Rabbi diye imanımızı tasdik ediyoruz ve dilimiz ile ikrar ediyoruz. Evet, her derste söylediğimiz gibi Rabbim namazlarımızı kabul etsin. İbadetlerimizi ihlasla yapılan ibadetlerden eylesin inşallah. Namazlarımızdan gafil olmayalım, gafil bir şekilde namaz kılmayalım. Bir gün İmam-ı Azam'a birisi gelip demiş ki, ya İmam, ben namazda duruyorum ama aklım hep develerimde kalıyor. Acaba develerimi bağladım mı, bağlamadım mı onları düşünüyorum demiş. Sen nasıl kılıyorsun diye sormuş. İmam-ı Azam demiş ki, ben develeri ahıra bağlıyorum, kalbime bağlamıyorum demiş. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.